Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız. Bir de bugün iki video gelecek. Ama videoların gelmesi, yani çektiğim zaman videoları size göndermem. Hafta sonları video çekeceğim. Cumartesi günleri bir video, pazar günleri iki video atacağım. Arkadaşlar bu arada benimle oynamak isterseniz yorumlara ID'nizi veya isminizi yazın. Ben size istek atarım. Bir de kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Lan bir numara İsrailli. Özgür Filistin, özgür Filistin. Ben bir numarayı tutmayacağım. Ve onun lootlarını çalacağım. Ya da çalmayayım mı? Çalmayacağım. Bilmiyorum, belki çalabilirim çünkü İsrailli. İsrailler mutlu olmasını istiyorum ben. Çünkü Filistin'i ele geçirdiler. Filistinli çocukları öldürüyorlar. Herkesi öldürüyorlar. Fark etmiyor onlara. Adamlar var, adamlar. Lan hayalet sandım. Bana ne? Ben açacağım, ben açacağım. Lan buraya niye çıktın? Al, al, teknik parça aldım. 4, 4, 4. Nerede lan bu?
Adam mı var bunlar sıkıyor? Bu adamlar burada doğar. Ama yoklar. Adam. Adam. Bot mu lan yoksa? Botmuş. Arkadaşlar bu arada neden kutubüsü girmiyorum diye soracaksanız kutubüsü girerim ama fazladan eşyam yok. Çok fazla eşyam yok yedekten. Bu eski abluka bölgesinde de kasıyorum. Ha, eşya kasıyorum ama adamları öldürüyorum. Adamlardan eşya düşmüyor. Bilmiyorum, ben de bir türlü kasmaya çalışıyorum işte. Enayi gitti. Bot öldü. Dıbasa'ya gidelim. Ne diyorsun kanka, anlamıyorum. Hadi görüşürüz. 4 numara. Git lan adamı tut. Lan enerji içecek. Ver. Sarı kulak. Evet, 4 numaraya botların saldırısı var. Ama 4 numara başa çıktı onlarla.
Excellent work.
Ya da at oğlum, bu benim neyime yarayacak. Taarruz girdim sanki.
Adam var. Şimdi full alt setli adamlar oradaysa uzaktan oynamak daha mantıklı. Anana avradı. <laughs> Ben şimdi ne yapacağım? Bunlar takım %100. Ben bunları öldürürüm. Bir takım adamın MG'si var. Bende MK var. Dur şu ağaca geçeceğim. Belki oradan görebilirim. Nerede bunlar? Boss'u mu öldürüyorlar yoksa çatışıyorlar? Oğlum yardıma gel lan. Kırmızı şortlu. Adamlar takım. Nereden vur? Ana. Oradan vurdu. Demek ki arkadan gelecekmiş. Merhaba. Bana bir kit verseydin lan. Kaç. Kit bas. Taarruzcu.
Watch out! Thank you.
Oy. Ananı avradını. Ya. Of. Ya of be. Neyse boş ver. CS'yi aldım. CS'yi alıp onların üstüne gidecektim ya.
CS'yi alıp onların üstüne gidecektim. Allah sizin cezanızı vermesin. Dım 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 dım. O güzel, ekleri güzel. Şimdi kaç lira 4 yelek bir bakalım. Kara borsa. 4 yelek çıkar mısın lan buradan? Aa, çıktı. Al. Ya of, pusmuş. Pusanları ben hiç sevmiyorum. CS'yi alıp o 4 numaranın intikamını alacaktım. Ama beni pusarak öldürdüler. Ben niye bu kadar şanssızım? Neden, neden, neden? Niye bu kadar şanssızım? Neden, neden, neden? Neden ben şanssızım? Neden ben şanssızım? Hadi be, gir. Bak kalbimde cengime yine kal. Kendi kendime sensin çare. Bu turdan sonra bir de taarruz girip videoyu bitireceğiz arkadaşlar. O da taarruzu girebilirsek. Kutup üstü taarruz. Bak bu sefer bu takıma biraz inandım gibi bak. İçimden geldi, bu takıma biraz inandım. O da şu 1 ile 3'ten 4 numara hiçbir şey yapamaz.
Selamünaleyküm. Ben Kepo Paşa. Yakalarım tam 30 yaşında. 31 aday selam güzel. Lan telif yemeyiz lan değil mi? Ananı avradım. Telif yiyebiliriz. O Fort Rosa'ya yakın doğmuşuz. Nane yedik, gelin lan takımla beraber oynayalım. Ölürüz Fort Rosa şey. Fort Rosa kafa atarsak hem de bu takımla adamlar bizi temizler her türlü. Şuna bak, adamda Uzi var. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Bot, senin yüzünden ödüm koptu. Dalın lan içeriye.
Watch out! Marked a location.
Ya ne adamı, yürüyün gidin.
Watch out!
Ha boss. Boss olur. Boss'u öldürelim. Kardeş 2 dakika yerinde dur, kafana sıkmaya çalış. Onu ne oldu? 5 dakika yerinde durmayı. Ananı avradını, öleceğim. Ben bu boss'a bulaşmam. Git ona git. Bende bir şey yok. Git. Ya bak. Ya kardeş sen benimle kafayı mı bozdun?
Gidiyorum ben ya. Küstüm. <laughs> Küstüm sana. Bak şimdi buraya gelecek. O kadar sıktı mor yandı. Hay böyle iş. 4 numara nereye gittin ya? Ne zaman gelecek lan bu adamlar?
Watch out!
Deniz üstü.
Watch out! Watch out!
Dur lan, burada ağaçlardan gözükmüyor ki ya.
Help!
Oğlum ne yapıyorsun?
Watch out! Help!
Ya hay ben böyle iş ya. Ya bir numara ne yapıyorsun Allah'ım? Bu ne be? Of. Adamın sağ taraftan gelecek zannediyorum. Sol taraftan geliyor. Ne düştü? CS ile çanta. Ana CS düşmüş tek. Lan CS'yi niye düşünüyorsun? Şimdi bir turda taarruz girip videoyu bitireceğiz. Bu 5 yelek şeyi. Aa, 5 yelek burada. Ye. Değerim kaç kutusu girebiliyorum. Şimdi gir bakayım. Çinliler kutup üstü şey atın. Kutup üstü taarruz atın.
Türklere girmiyorum. Türklere 2 saate anca giriyor. Ondan sonra video çok uzun oluyor. Oğlum ne sabahtan beri herkes şey istek atıyor. Atın ya. Atmayın mı istek falan? Hadi be, yabancı birileri at. Allah'ım. Atacak ki ben takımdan. O atmasa ben çıkarım. Oğlum şu Çinli adam neden gelişmiş atıyor da taarruz atmıyor? Çinlilerde 2 dakikada giriyor. Taarruz Türklerde 10-15 dakikaya kadar gidiyor. Girmiyor. Hadi la. Oğlum onu ya gelişmiş atmayın bak. Tövbe estağfurullah. He. Kutusu gelişmiş değil taarruz. Taarruz. Hadi lan video çok uzun olacak. Ya ne he ne. Sisli liman taarruz diyor bak. Lan ben neye bastım ya? Of. Oğlum taarruz atın lan. Ana buna katılayım. Artık. Abi beni atma. <clears throat> Abi Çinliye devret 2 dakikada girelim. Oha. Lan bu adamın taarruz girecek ihtiyacım var. Ya bunun var da bunun yok işte. Outpost.
Dın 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 dın. Arkadaşlar yorumlara isminizi falan yazın da şu davet kodunu falan kodu şey yapalım. Beraber oyun oynayalım. İşte PUBG oynayalım sonra. Benim kodum bu. Hatta kopyaladım. Kodumu girmek isteyen girebilir. Yorumlara da yazsın. Ben de 12'ni girerim. Hadi be. Lan. Oğlum bu değil mi? Ha değilmiş. <laughs> Bir anda bu oradaki Çinli adam, bu Çinli adam zannettim. Adam 6. TT Raut Grand Metro YT. Çinli var bir tane daha. Bu kim lan? TT Rosaline TikTok. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Bu adam o. Bu adam para yatırmış. Royal. Adamın profiline bak. Ama oyuncu şey yapmış. Gizlemiş. Karakteri gizlemiş. Oh yes simple. Fatih. Ah. Abi, abi Çinliye devret. ATRM abi. O senden daha hızlı geliyor. Oha. Sarı mega ile sarı abi. AMR. ACM diyecektim. Hadi be, video çok uzun olacak.
30 dakika olduğunda ya da tur girdiğinde, tura bittiğinde kapatacağım. Ya da 30 dakika olduğunda kapatacağım. Bir video daha çekeceğim bundan sonra. Çünkü bugün iki video atmam lazım size. Bu birinci video saat 9'da gelir. İkinci video da akşam 8.30'da gelir. Arkadaşlar. Ne oluyor lan? O ses nereden geldi? Ne diyorsun lan? Şunu çevireyim bakayım. Dur ha, şu çevir. Arkadaşlar, siz Çinli misiniz? No. No, no, no. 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 İngilizce, Çince yok. Benim Çincem yok. İngilizcem var. Ne diyor? Sen hangi ülkenin vatandaşısın? Bunlar İngilizce'de Türkiye nasıl yazılıyordu? Direkt Türkiye yazayım bakayım anlayacak mı? Türkiye. Türkiye. I'm from Turkey. Kardeş, nerede anlamadım mı yazdın? Hayır, taarruza girdi. Bak senin o Allah'ım, bak yazıyı çevireceğim, okuyacağım. O niye o anda taarruza gidiyorsun he? Hangi silah verdi? Koş. Koş boss'a. Boss'un lootunu çalacağım. Aa, bomba da vermiş. Hem güzel. Ananı avradını, boss'u öldürmemişler. Kaç.
Bunlar arkandan var. Dur. Şu bolsa gideceğim. Bastım vallahi, bastım vallahi, bastım. Allah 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 Allah. Ananı avradı adam. Abi ya, beni niye vuruyor? Neyse arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Bir video daha çekeceğim çünkü. Bir video daha çekmesem ben bunu 35 dakikaya kadar yapardım. Kanala like atıp, ay videoya like atıp abone olmayı, ya videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlara da benimle oynamak istiyorsanız isimlerinizi yazabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.